Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir Urf videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için Miss Fortune oynuyor olacağım. Geçen bölümde hatırlarsanız Miss Fortune gelmesini çok istediğimi söylemiştim ve şansıma Miss Fortune geldi bu noktada. Gayet güzel, gayet mutlu olduğumuz bir senaryo olacak. Şuradan şu arkadaşı alalım, şunu da bir alalım. Üst koridorda biliyorsunuz takaslar oluyor. Ah, keşke değiştirseydim kostümün şeyini. Bir de şöyle E yeteneği başlangıcı yapabiliriz. Bence en temizi bu. Bizim adamlar ne çok hasar yediler ya. Güzel. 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 <laughs> Silas'a düştüm ya, şu an Vel'Koz biraz tilt olmuştur. Ama iyi, bayağı skor çıkartmış olduk. İki tane uzun kılıç alacağım bu noktada. Hemen top lane'deki aksiyona devam. Burada aksiyon devam ediyor. Hadi be. O son bomba düşseydi bizimki bir skor daha çık. Helal be. Helal be. Helal be çocuklar be. Mis mis. Harika gidiyoruz. Özlemişiz ve Urf'u. Şimdi burada ne build'i yapabiliriz? Kraken katili yapan çok görmüştüm. Rüzgarın hiddeti fena olmaz. Karar, zırh deşme build yapalım hadi. Zırh deşme Miss Fortune oynayalım.
İntikama susamış bir seni durduramaz.
Bot'ta Vel'Koz belki problem olur ama. Ve bizimki kesiyormuş ha. Çok iyi. Cidden bu modda bir ayrı güçlü Miss Fortune. Bir ayrı seviyorum. Ama bu yeni eşyalarla birlikte. Ay onu da yemedim ha. Orada late'leri de çok büyük problem de.
Bak gelmeyin.
Güzel. Harika ötesi. Hemen tekrardan base'e bir gidelim. Şu kostümü de değiştireyim.
Sonraki görüşümüzde
Tip duruyor bir renkleriyle falan oynayalım, bir şeyler yapalım ya. Hatta şunu yapmayacağım. Bunu alacağım. Buradan bunu alacağım. Üzerine bir... Heh. Tamamdır.
bir yıl bana her
Sarısı mı daha tipte? Evet, sarısı böyle prestij serisi gibi duruyor. Çok hoşuma gidiyor. Aman at bana o yetenekleri.
Seviyorum. Senin suyunu gel.
Kararma bittikten sonra buralar yerinden oynayacak bu arada. 10 hasat yaptık şimdiden. Draven buraya gelseydi güzeldi. Orta koridorda ne almayı hedefledi acaba? Kararma bitti mi? Çok az bir gold'u kaldı. Ama en azından can çalmamız olacak.
İşte bu. Önce vur. Sonra soru sormak zorunda kal. O zaman ölmedin, şimdi.
Bu arada ben şu ejdere doğru bir ilerlesem alır mıyım ki tek başıma? Yampiri almış adam. Adamın yediği hasarı gördünüz mü? Kuleden bedavaya da çok hit yedim. Allah'tan dediğim gibi can çalmamız olacak. Burada canımızı toplarız şimdi. Güzel. Tertemiz başladık ya. Mükemmel bir başlangıç bu arada.
Şimdi gel bakayım. Hani yaramazlık istiyordun?
Sorunlarını
Tertemiz. Bir de bu pozisyondan kaçmayı da başardım. Tabii şöyle bir sıkıntımız var. Late game'de düşeceğiz. Ama bu dakikaya kadar bize 15 kara hasat yükü vermek demek adamlar için sıkıntı unsur. Kararmamız bitti.
Ne kadar silah?
Şimdi tahsildarımız da bitti. Üzerine bir gecenin kıyısı yapıştıracağız ki kitle kontrolünü engelleyebilelim. Bu da önemli bir faktör. Oto atak atar gibi Q atıyor karakter ya. Karşıda en kasmış kim? Hiç kimse. <laughs> Bir tık Sylas bak. Şeyi build yapmaya çalışıyor. Kaniçan build yapmaya çalışıyor da o şeyi düzelttiler artık.
Başka yok.
Geçti o iş. Bu arada ben ikinci olarak E fullleyeceğim. Double fulllemeyeceğim. İyi, Vel'Koz da düştü.
Hatta tüm dünyalara karşı.
<laughs> Caitlyn beklemiyordu hasarı. Süper. Caitlyn ultisi gelmesin ne olur. Güzel gelmedi.
Sorun bende değil. Onda.
Nice.
Gelişimi izleyebiliyorlar.
Şuraya biri düşse var ya, üf, silerim direkt.
Gelişimi mümkün değil.
Ha bak geliyor biri. Haydi bakalım. Adamlar da sur verdiler. Arkadaşlar Urf modunda Miss Fortune da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.